Merhaba Adnan Bey, ben Şevval, Sakarya'danım. Sizce cennetteki hayatımız nasıl olacak? Örneğin spor aktiviteleri olacak mı? Arkadaşlarımız yanımızda olacak mı? İstediğimiz şeyi yapabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum.
Hmm, Güzel yüzlüm, e, dünyaya çok benziyor cennet. Ama e, şimdi yeni bir rüya şekli bu. Yani yeni bir rüya şekli. E, mantık örgüsü tamamen değişiyor. Bir de o mantık bize çok makul gelecek. Yani biz cennette hiçbir şey şaşırmayacağız. Yani rüyaya nasıl şaşırmıyoruz? Yani şimdi normalde ya nasıl olur bu diye dememiz lazım değil mi? Kalbimiz kan pompalaması gerekiyor. Bu nasıl oluyor böyle kan? Yani nasıl midemiz olmaz falan dememiz gerekiyor. O bize çok mantıksız geliyor öyle bir şey. Cennet çok mantıklı gelecek. Yani mantık örgümüz tamamen değişeceği için. Ee, yani oradaki insanların konuşmalarına bakarsın bu görülüyor zaten. Herkes ortamı normal karşılıyor. Yani şaşıran hiç kimse yok. Üslup da son derece sakin. Mesela diyor ki cennet meyveleri, biz diyor bunun benzerlerini dünyada yemiştik. Ya normalde böyle denmez yani. <laughs> Bayağı heyecanlanmaları lazım. E, o rüyanın e, mantık örgüsünün oturtmasından kaynaklanan bir sükunet var. Yani sakin değerlendiriyorlar. İşin garibi cehennem ehli de sakin. Cedir cedir laf şey yapıyorlar böyle, savaştırıyorlar. Ee, yani birbirlerinden kavga ediyorlar. Birbirlerinden çatışıyorlar. E, dolayısıyla orada da bir mantık oturması oluyor. Yani mantık değişikliği olmuş oluyor. Ee, bazen insanlar çok net rüya görüyor ya. Yani orada da mantık bir anda oturması oluyor. Cennette de bir anda mantık oturmuş oluyor.